All I wanna say is that they don't really care about us.
Pop'un kralı Michael Jackson 25 Haziran 2009'da 50 yaşındayken aramızdan ayrılmıştı. Aradan yıllar geçti fakat halen en çok konuşulan ve en çok dinlenilen sanatçıların başında yer alıyor. Sadece dansları ve şarkılarıyla değil, özel hayatıyla da hep akıllarda soru işareti bırakmıştır. Michael Jackson çok ünlü olmadan önce hepimiz gibi normal ve mutlu bir hayat sürdürüyordu. Daha sonrasında ise bilinmeyen bir karanlığa kendini götürdü. Onun ölümüyle alakalı ve yaşadığı hayat ile ilgili en inanılmaz ve korkutucu bilgileri bu videoda derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Dünyanın en tanınmış kişilerinden biri olan Michael Jackson'ın fazla bilinmeyen pek çok yönü vardı. Bu yüzden hep çok merak ediliyordu. Şöhret onu zirveye taşıdı. Fakat hayatının son dönemlerini hiç mutlu yaşayamadı. Onun yanında olanlar bile onun hakkında çok az şey bildiğini söylüyorlardı. Pop yıldızı Jackson hayatı boyunca iki kez evlendi. Ancak iki evliliği de çok kısa sürdü. Bu kısa evliliklerden 3 çocuk sahibi olan Jackson, şöhretinin zirvede olduğu günlerde boşluğa düşmüş ve çocukları sayesinde az da olsa mutlu olmayı başarmıştı. O yüzden çocukları için yeri çok farklıydı. Bunun yanı sıra Jackson'ın asla gerçek isimlerini telaffuz etmediği iki sevgilisi vardı. Jackson onları arkadaş ve çiçek olarak adlandırmıştı. Korumaları Bill ve Jovan onlarla Virginia'da tanıştıklarını söylüyor. Çocuklarına bağlıydı ama ailesiyle mesafeliydi. Bahreyn ve İrlanda'ya 2007'de yaptığı gezilerden sonra ailesiyle arasına mesafe koydu. Kız kardeşi Janet'a tavır aldı. Bir tek annesi Catherine'e karşı yufka yürekliydi. Bazen ziyarete gelen akrabalarını kapıdan çevirdiği olurdu. Arkadaşları ise neredeyse yok denilecek kadar azdı. Böyle bir süperstarın bu kadar çok hayranı olmasına rağmen yalnız kalması gerçekten de şaşırtıcı bir nokta. İnsanlardan kendini çok uzak tutuyordu. Bunun nedeni ise tanıdığı en yakın insanların bile kendine kötülük yapması. Eğer bir otel odasına veya konferans salonuna girecekse mekana gizlice yerleştirilmiş kamera ya da kayıt cihazı gibi cihazlar korumalar tarafından didik didik aranırdı. Herhangi bir şeyden şüphelenirse odasını derhal değiştirirdi. Bindiği limuzindeki kayıt cihazlarını kontrol ettirirdi. Aslında bu davranış bir paranoyadan kaynaklanmıyordu. 2003'te avukatıyla olan bir konuşması kaydedilmiş ve magazin basınında yer almıştı. Bu yüzden Jackson bu konuda son derece dikkatliydi.
Jackson çocuklarına yalnızca ev sınırlarında gerçek isimleriyle hitap eder. Dışarı çıktığında da magazinden onları korumak için onlara maske takardı. Kızı Paris'e Prens, oğlu Prince Michael'a ise Blanket derdi. Ailesine karşı aşırı korumacı davranırdı. Bugün büyüyen çocuklarının yıllık harçlığı 8 milyon dolardı. Çok yalnız kaldığından olacak ki oldukça fazla kitap okurdu. Sakız alır gibi kitap satın alıp kendine koleksiyon yapardı. Bu onun normal bir davranışıydı. Jackson son dönemlerinde medyadan tamamen kaçtı. Röportaj vermedi, TV'ye çıkmadı. Sadece DVD kaydetti. Bilgisayarı yoktu ve internetten herhangi bir şey arayacağı zaman birini bu konuda görevlendirirdi. Hiçbir zaman sosyal medya diye bir şeyin olduğunu öğrenmedi. İnternet onun için adeta yasaktı. Okuduğu tek gazete The Wall Street Journal'dı. Çünkü diğerlerinde kendisi hakkında abuk subuk haberleri görmek istemezdi. Jackson hakkındaki çocuk tacizi iddiaları hayatının en karanlık dönemleriydi. 2003 yılında bir gün Santa Barbara'dan şerifler malikaneye girdi ve arama yapmak istedi. Jackson o günden sonra bir daha evinde yaşamadı. Onun evi güvenli olması gereken bir alandı. 5 yıl sonra malikaneye gidildiğinde ortalık şeriflerin bıraktığı gibiydi. Koltuklar tozlanmıştı. Jackson ve çocukları kalan günlerinde kiralık evler ve otellerde yaşadı. Hizmetçileri ise Jackson hakkında çok tuhaf söylemlerde bulundu. New York Post'ta konuşan hizmetlilerden biri, Michael bazen evin her tarafına tuvaletini yapar ve bunu hiç önemsemezdi. Bir şey söyleyecek olursanız bunu kar topu yapıp size atmakla tehdit ederdi dedi. Hizmetlilerden biri ünlü yıldız için Michael sağlıksız ve ahlaksız bir uyuşturucu müptelasıydı. Sapkındı yorumunu yaptı. Çalışanları Jackson'ın 13 yaşındaki Jordan Chandler tarafından ilk kez cinsel tacizle suçlandığı 1993 yılına kadar böyle davranışları olmadığını vurguladı. Tüm hayatı 1993'ten sonra değişti. Pop'un kralı bu suçlamalar nedeniyle tutuklanmamış ancak Chandler ve ailesine sessiz kalmaları karşılığında 20 milyon dolar vermişti. En yakın dostlarından biri ise plastik cerrahı olmuştu. Michael basın görmesin diye sürekli gece plastik cerrahı doktor Patrick Tracy'yi ziyaret ederdi. Milyonlarca dolar parayı estetiğe harcadı. Daha çok mükemmel olmak isterken daha çok bağımlı hale gelmişti. Birçok kaynak Michael Jackson'ın kişilik bozukluğu kaynaklı bir psikolojik hastalığı nedeniyle acı çektiğini, bu yüzden zamanla kendine çok zarar veren mükemmel bir görünüş elde etme çabasına girdiğini söylüyor. Sonuç olarak Jackson vitiligo hastalığından yani deride renksiz, beyaz lekeler olması durumu müzdaripti. Deri pigmentasyonu yüzünden acı çekiyordu.
Böyle bir acıyla başa çıkmak için sürekli doktora gitmek zorunda kalıyordu. Geceleri uykusuz kalıyordu ve o yüzden genellikle uyku ilaçlarını çok fazla kullanıyordu. Ölümü ise uykusuzluk tedavisinde kullanılan güçlü bir anestezi ilacı olan propofol zehirlenmesi nedeniyle oldu. Ünlü olmak onu bu hale getirdi. Şöhretin bedeli Jackson için çok ağır oldu. Onun bu karanlık dünyaya çekilmesinin bir diğer nedeni ise Illuminati olarak gösteriliyor. Çocukluk arkadaşı David Gez, etrafındaki bazı kişiler onun arkadaşlarından ve ailesinden uzaklaştırdı. Bunlar dini gruplar, garip insanlardı. Cep telefonu numarası 3 günde bir değişiyordu. Ona ulaşmamıza imkan vermediler dedi. Gez, Jackson ailesini uzun yıllardan beri tanıyor. Michael Jackson'ın psikolojisi bozuk. Gerçeklerle yüzleşemediği için hayal dünyasında yaşayan, mırıltıyla konuşan tuhaf biri olduğunu belirtiyor. Pepsi için yapılan reklam filminde Michael Jackson'ın geçirdiği kaza onda derin izler bırakmıştı. Patlayan havai fişeklerden biri başını yaktı. İnsanlar durumun farkına varana kadar o sahnede dans etmeye devam etti. Kafa derisinde yanık derinlere inmişti. Michael'ın ağrı kesici ilaçlara bağımlılığı böyle başladı. Ama ağrıları hiçbir zaman geçmedi. Ağrı kesiciler olmadan uyuyamıyordu. Belgeselde buna dair görüntüler var. Birçok kişi ne kadar acı çektiğinin farkında bile değildi. 2003'te Jackson ile ilgili bir belgeselde bir çocukla el ele tutuşurken ve birlikte uyurkenki görüntüleri yer aldı. Çocuk daha sonra kendisi hakkında taciz suçlamasında bulundu. Soruşturma sonucunda Jackson'ın 10 yaşında içine kapanık bir çocuğun psikolojisine sahip olduğu rapor edildi ve dava düştü. Ancak Jackson'ın çocuk istismarı suçlamasından büyük oranda aklanması ancak ölümünden sonra gerçekleşti. 90'lı yıllarda yıldızı parlayan çocuk oyuncuların en başarılı ve ünlü olanı kesinlikle Macaulay Culkin ile çok tuhaf bir bağı vardı. Evet, hepimizin tanıdığı evde tek başına da oynayan sevimli çocuk Michael Jackson'ın kliplerinde rol aldı. Culkin ile Michael Jackson ile arkadaşlığının arkasında bazı rahatsız edici durumlar olduğu ima ediliyordu. İddialara göre Jackson Culkin'in ailesine belli bir para ödeyerek Culkin'i kendisiyle vakit geçirmesi için bir nevi kiralıyordu. Bu tarz iddialar elbette ki pedofili suçlamalarını getirdi. Culkin ise Jackson ile beraber uyuyacak kadar yakın olduklarını, sürekli beraber oynadıklarını fakat Jackson'ın asla kendisine cinsel bir temasta bulunmadığını açıkladı. Culkin'in ailesinin para aldığı konusu doğru olsa da Jackson ve Culkin arasında maddiyatın dışında bir bağ vardı. Tabii Culkin'in de daha sonra Jackson gibi uyuşturucu batağına düşmesi ise akıllara soru işareti bıraktı.
Jackson gerçekten de içine kapanık, çocuk ruhlu bir yıldız mıydı? Yoksa ona çizilen karakteri mi oynuyordu? Ne de olsa yaptığı müziğin modası geçse de, ilgi azalsa da çelişkileri ve skandalları medyaya malzeme çıkmasını sağlıyordu. Diğer yandan böylelikle siyahi Amerikan vatandaşlarına hadlerini bilmeleri mesajı gönderiliyordu. Bir siyah ya da işçi sınıfı kökenli biri kökenini ve sınıfını ne kadar reddetse, ne kadar taviz verse de, Amerika'yı temsil eder hale gelse de, Amerikan başkanları tarafından ağırlansa da işlerinin pürüzsüz gitmeyeceği bilinmeliydi. Normal bir insan değildi ama normal bir hayat sürmesi de mümkün değildi. Bir gün kimseye haber vermeden şapka ve gözlük takıp Londra'da bir müzik mağazasına gitti. Yeni çıkan albümlere bakmak istiyordu. Fakat bir kişi kendisini tanıyınca birkaç dakika içinde izdiham yaşandı ve polis mağazayı kapatmak zorunda kaldı. Kendisinin ve çocuklarının yüzünü bezlerle kapatıp dolaştı sokaklarda. Kaçtıkça kovalandı, kovalandıkça kaçtı. Celebrity kültürünün son kurbanıydı Michael Jackson.